Evet, son, iki, üç. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ama ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir kırık testi. Çanakkale içinde bir kırık testi. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Evet, tebrik ediyorum sizleri. Şimdi o insanlara en güzel görevi şimdi yapalım. Ve o bizler için canını feda eden o güzelim insanlar için herkes içinden bir kere Fatiha suresini okuyup o insanların aziz ruhlarına bağışlayalım. Evet.